God of War. Öncelikle şunu belirteyim. En son oynadığım oyun Ghost of Sparta'ydı ve PSP'de oynadım. Ondan sonrasında hiç God of War oyununa bakmadım. Bir anda buna dalmak belki geçmişle alakalı bilmediğim şeyleri bana gösterecektir ama ilk defa bir bilgisayarda God of War oynuyorum. Editörlüğüm zamanında God of War gameplaylerini de çok gördüm. Editledim, thumbnail'lerini yaptım. Hatırlamıyorum. O yüzden aslına bakarsanız oynamanın tam zamanı. Mesela bu ağacın ayrı bir özelliği var anladığım kadarıyla. El var. Hey yavrum be, Kratos'a bak. Gücünden hiçbir şey eksilmemiş.
I found some.
Bu ne lan? Sen kimsin?
Get in the boat, boy.
Get in the boat, boy.
Sesimi biraz daha çatallaştırırsam biraz daha bir nebze yaklaşırım gibi geliyor. Aa evet, diğer God of War oyunlarından farklı olarak omuz üstü bir açımız var bu sefer.
So,
Üf. Haşmetimizden kütükteki o dallar düşüyor.
did something change? The forest feels different.
Everything is.
Mevsimseldir belki. Burası İskandinav toprakları. Yunan esintilerini hissetmezsiniz. Editlediğim kısımlarda burayı pek hatırlamıyorum ama tamam doğru hatırlıyormuşum.
There do I see?
Annemiz öldü. Grafikler çok güzel ya. Of. Allah. Müzikle geliş. Aa, grafikleri ayrı iyi. Müzikleri ayrı iyi. Çok sağlam bir serüvene başladık. Bu arada oynayış bakımından ilk defa oynuyorum. Deneyimlediğim, videolarını gördüğüm kadarıyla değil. Klasik bir Türk genciyim. Anca elime ulaşabildi oyun. Abi bıçak niye, ne oluyor? Ah garibim ah.
This knife was hers.
Onunla beraber yenecekti ama artık senin.
Now it is yours.
Bu arada Xbox koluyla oynuyorum. Rengi muazzam. Bu zamana kadar oynadığım tüm God of War oyunlarını kolla oynadığım için
Tracks?
Yeah, but they're...
bununla rahat ederim diye düşündüm. Koşman... Wow. Wow. Geyik de ne geyik bu arada.
Wow.
Ya gitti balta artık. <laughs> Şimdi onu bulacağız değil mi? Psych!
Hold!
Şşş, korkutma ya. Yavrucuğum bağırma bağırma burada diye.
What are you doing? Now its guard is up! Only fire when I tell you to fire.
Çok tez canlı bir çocuk.
Be better.
Şu an ikisinin arasındaki ilişki babaların çocuklarına arabayı kullanmayı öğretmesi gibi.
Sebebi neydi ki?
Ciddi bir gerilim var. Her an bir fight dönebilir. <laughs>
No! You are not ready! Stay back!
Sen hazır değilsin. Ben hazırım. Gel gel ağır, ağır, ağır saldırı yapacağım. Havada sektir. Dodge öğret. Öğretir şimdi. Oy. Ya arkadakine kilitlenmek için küçük gibi dönmem mi gerekiyor? Can mı veriyorsun sen? Sağlığını tazelemek için sağlık taşları bul. Kırdım.
Up there!
Ne o? Aha gel. Koşma artık, bir sakin. Oha.
Can I have my bow back now?
Can you hit it from here?
We should get closer.
Zort. Hadi bakayım. Aa kilitlendi bana. İt. Abi kaçıyorum. Kütük kaçıyor ama. Kitlenmeler arası geçişi de halledebilmem gerekiyor. Nice. Tek vuruşta iki tane. Daha devam mı? Bu ne? Can. Gel gel. Gel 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 gel.
İyi vurdum. Etrafta bir şey olup olmadığına bakayım da. Bu ne? Ha, kapıyı açacağım zaten. Okey. Evet. Baltayı geri çağırmak için. Almadım mı ben ya? Sen şuradan eğilemez misin? Eğilmene bile <laughs> gerek yok. Direkt geçebilirsin. Tabii benim de geçmem gerekiyor mantıken. Ama baltayı fırlat dediğine göre bir şey var orada. Heh, ha bu ayrı bir şey.
Father, look up there.
Ne var? Ha şuna da. Ulan ben ilk farklı bir şey görmüşüm. He, dondurdum onu. Tutup da mı şey yapabiliyorum? Aa.
You froze it in place.
Anladım. Şimdi çözülür mözülür, ben hızlıca bir geçeyim. Şimdi başka baltamız var mı? Ver. Ha, diğer taraf otomatik mi açtı?
Where are you going?
Kertik gümüşü alırım ben kenarlarda gördükçe.
I think he's this way.
Oo, işte klasik sandıklar. Aç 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 aç. Abi böyle basa basa almıyor muyduk bunları?
No longer use it.
Loot. Bu patlayacak gibi ya. Bu ne?
Boy, over here.
Bu ne be böyle?
Oh, look. It's Skoll and Hati. Where did they come from? They eat the sun and moon?
Hikayelerini mi anlatıyor? Güneşi ve ayı yiyorlar.
And then everybody fights?
Sonra herkes savaşa mı tutuşuyor? Mitten fazlası. Her mabet efsanevi bir devin hikayesini anlatıyor. Ha, bulunan mabet bir tane. Tamam, bu mabetleri bulacağız biz. Yaptıkça o 6000 XP'yi alıyoruz. Yemek sepeti puanı gibi. Sponsorlu değil. O loot. Çok seviyorum. Şunu çok merak ettim. Gerçekten patlıyor mu? Hadi bakalım yolumuza devam edelim. Biz av yapacaktık. Geldik mi?
Relax. Do not think of it as an animal. It is simply a target. Clear your mind.
Yaptım.
Yaptım.
Yaptım. Canını yaktım ama. Ne güzel bir yaratıksın sen ya. Bu ne? Sen yapmalısın.
Finish what you started.
Yapamayacak.
I can't.
Ah lan. Bir babanın bu durumlarda sevgisini göstermemesi çok acıklı. Ne oluyor lan? Dedim o hırıltı Kratos'tan çıkamaz herhalde. Abi, abi, abi bunun... Oh, donklandım. Böyle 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 de şey yapabilirim herhalde uzaktan uzaktan. Kaç. <gasps> Oğluma. Kıçını keserim senin. Ana bok keserim. Tamam. İyiyiz, iyiyiz. Abi dellendi. Yoruldu da. <clears throat> Ver ver ver. At at at. Ver ver ver. <clears throat> Oğlum tekrara bilinen şeylerde çok iyiyimdir. Değilim aslında. Dur ne yapıyorum? <laughs> Evet. Oo.
Boy.
<laughs> Ama yoruluyorsun, zarar veriyorsun kendine.
Boy, look at me.
Bana vız gelirsin sen diyor bir de ya.
Look at me, boy.
Deli.
You are not ready.
Asıl olay bu zaten.
Are you serious?
Hazır olman.
I found the deer. I proved myself. How am I not ready?
We are going home.
Ama Kratos'un da böyle davranması da bu kızı... Ne kızı lan? Bu çocuğu bu kadar hırslı yapıyor.
You're wrong. I can do
Güzel bir feedback ver. Güzel bir geri bildirim ver çocuğa. De ki bundan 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 kaynaklı. Böylesin böyle böyle aşağılık pislik birisin de böyle oldu gibi. Buradan mı gidiyoruz? Hop. Uy. Selam. Hah geldik mesela. Baltadan kaynaklı şey olmuyor. Bu ne? Yanıyor bu. Ha iyi bari öldükten sonra patlayan tiplerden değil. <laughs> Bunu da sen hallet Atreus. <laughs> Oh shit. O Akgezen geldi abi.
Nasıl ya?
Az önce attım. Aa. Oh, dur. Seni yumruğumla döveceğim. Gel. Ya şimdi ne oldu? Pıçıkla pıçıkla. Baltam şey olsaydı, ejder camı olsaydı o zaman yapabilirdik. Draymond atlayışı yaptık az önce. Ne kendi kendine konuşuyorsun ya?
Control.
Thing was trying to kill. I haven't been sick in a long time.
When you
I'm better now.
Fine. Come on then.
Ow!
Try again.
Why are you doing that?
Too slow. Weak. Again.
Stop it!
Again! And you, Atreus, are clearly not ready.
What was that?
Quiet.
Come on out!
Sen kimsin be?
No, you. I know who you are. More importantly, I know what you are.
Get in.
I thought you'd be bigger. That's what she said. You're definitely the one. Long way from home.
What do you want?
Oh, you already know the answer to that.
Whatever it is you seek, I do not have it. You do not want this fight.
Hayda.
Leave my home.
Allah Allah. Ha.
I warned you.
Finally.
You would not listen.
Fine. My turn.
Sen nesin be? Aa deli.
How incredibly disappointing.
Dövüşek o zaman.
Point.
Bak baltam da var benim. Ha. Nasıl bir geliş? Oo, benim perileyebilmem de gerekiyor. Bir nokta.
Are you even trying?
Uf. Fıçıklıyorum hem de. Gel bakayım. Aa bir saniye. Anladım gibi. Ah. No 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 no. Hayır. Ya bunu engelleyemiyorum. Üf. O da evime girdi. Girecek. Ne istiyorsun da? Sana evimi gezdireyim.
Why are there two?
Sana ne lan iki tane yatak varsa? Belli ki cüsseli bir adamım işte. Mavi mavi yanıyor herif, RGB.
Struck a nerve, did I? Pointless.
Ağacı bir tarafına sokmazsan. He. He. Of.
Who are you hiding?
Oğlum. Uf, böyle böyle dünyanın merkezine atarım ben bu herifi. Aa deli. E sen ama hocam bu hiç adil değil ki.
Care to try again?
Ben yenilenemiyorum. Neyse dövmeye devam ederiz. Ya da etmeyiz.
You won't talk?
Al. Öfkeyi nasıl kullanmasını biliriz, onu göstereceğiz şimdi de. Uf. Geçir geçir geçir. Bana ver, bana ver kontrolü, bana ver.
Who is it? Who are you afraid I'll find? Let's find out.
Oh shit, geliyor. Onu yaptığı bir hareketi engellemeye çalışacağım da. Onu yapamadım. Aa yaptım galiba. Ah. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? <laughs> Onu engelleyebiliyorum anladım. Ay. Ne oldu, sersemledin mi? <laughs> Dokundurtuyorum. Uf çok iyi. Devam. <laughs> Sinirimi böyle şey değil mi? Adamdan çıkaramıyorum artık. Dağı yumruklamam lazım. E bitti herhalde. Allah. Yok artık. Gerçi tanrı gibi bir şeydi o yani. Tanrı veya... Amanın. Üf. Oğlum kimsin sen? Oha yer yarıldı. Aa Odin yollamış. Pardon ama yani dünyaya zarar veriyoruz.
I want you to know one thing.
I can't feel any of this.
Aa. Bak indim şimdi, çıkmasını da bilirim. Geliyorum. İlla bir zayıf yönüm vardır. Her yerim kan revan oldu. Oo. Ama o kadar uğraştık be. Hocam ben kimleri öldürdüm sen biliyor musun?
I'm not my...
Bende de varmış o.
Given me what I wanted, it wouldn't have ended this way. But no.
Allah.
Let's finish this.
Hadi. Hadi. Oh shit. Geliyor geliyor geliyor. Ondan kaçamıyorum işte bak.
I feel nothing.
Oğlum anladık hiçbir şey hissetmiyorsun da bana saldırıyorsun. Ne yapayım yani? Çay mı içeyim seninle? Of. Canman yok mu etrafta ya? Bunda yok galiba. Onunu <laughs> gelme öyle. Ya hayır. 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 Bak bu iki oldu. Aha. Pes mi? Pes mi? 1, 2, 3. Hadi bakalım. Artık kesinlikle hiçbir şey hissedemeyecek. Abi ne hale geldik ya. Odin yollamış ya bir de. Evin kapısını bulana kadar kanlardan arındık.
Cannot stay here.
Kalamayız burada canım. Mümkün değil.
Boy,
There was so much, I thought
I am all right.
Biraz dengemi sarstı ama iyiyim. Giriyoruz bir şeyin içine.
That's what she said.
Üf, ne yapmışız be harbiden. Oradan geçmek güvenli mi?
could have died.
Bak köprü. Bu ne be?
You help me up there.
Sanki bunu aldıktan sonra böyle be diye çıkacakmış gibi duruyor ama sanmıyorum. Geçmiş olsun abi.
Where to go from here? Except across this bridge.
Dondurdum. Ha. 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 Hmm. Okey.
Made it!
Zinciri bırak. Hocam film mi bitiyor? Doğruyu söyle. Hamile misin? Ha?
Good idea.
Ben şimdi onu almak istiyorum. Let's go. Ne varmış? Kertik gümüş. Ne oldu be? Üf. Üf. Ortama bak. Oh. Kuş yuvası. Bir şey yapabiliyorum ben buna. Aa, bana bir şey verir diye düşünmüştüm.
They don't see us.
Vahşi orman.
Should I fire?
Aha. 3 tane at.
Yedim oğlum seni. Oy. Dur ne tarafta lan? O ne be? Aa deli. Ben de bir şey fırlatabiliyorum bak. Tek attık. Ha mor olduğumu menzilli silah. Dönüş için. Ha işte bunu arıyorum. Böyle dönmeye çalışıyorum. Çıldırırsın. Tamam şimdi buna bakabiliriz.
Boy.
There's a Jötnar settlement ahead.
Jötnar.
Giants.
You can read the writing.
Some. Just the language his mother knew, but they're all sort of connected.
Hayda. Okuma yazma da öğretilmiş ha.
So sometimes I can feel my way through stuff I shouldn't know.
Ne oluyor lan? Bu buna etki eder mi ya? Bayağı geldi yan kesici gibi jıtladı beni. Ah kayıyor. Buzlu. Oy. Helin dokunuşu. Hafif runik saldırı. Yakındaki tüm düşmanlar hareketlerini engelleyip onları geri savurun. İşte bu peri peri bunu istiyordum ben. Ay yok. Runik saldırı yapmak için L, B, B, B. Oo.
Whoa! How'd you do that?
Ben de bilmiyorum nasıl yaptım onu.
Let's go!
Abicim koşma ama yani sen böyle yaparsan biz ne yapalım? Salak. Ulan senin düşeceğin yerde ben var ya yok ederim. Hadi hep beraber düşelim.
That wasn't so bad.
Slow down.
Sanırım bir partiye geldik.
Your haste will cost us.
Bu ne böyle?
More dead?
Dokunma. Dokunma.
Boy.
Not dead, not dead!
Hadi bakalım. Coşma zamanı. Raid zamanı. Bazıları harbi ölü galiba. Bu ne? <laughs> Arada da kertik gümüş alıyorum ha. Atma lan onu. Sen de atma. Kim attı başka? Gel gel. Oo. Sen havada keseyim de gör bir. Nerede lan o?
That was the last one. Was I better?
Yok ettim.
Oh, this used to be a marketplace. It's a long time ago. Something's breaking through the wall! Up there!
Ne? Yok ya o kedidir. Bu duvarı. Sanırım dert edilebilecek bir şey değil. Öyleymiş. Abi, abi, abi. Ya dönüş yapamıyorum ki. Çünkü bir boka yara. Ok at. Uf.
One more to go.
Uf. Uf. Yordu. O ne be? Ekrak. Oo. Oo. Yemedik lan, yemedik. En azından Atreus vurabiliyor. Sersemlettirip böyle şey yapacağız. Okey. Oha, bana kadar geliyor. Az önce bir Revenant öldürdü lan. Helal olsun.
So that's how you get down here.
Oo, tabii ki yalnız olmayacaktık. 3 seviye mi? Hocam bu pek hoş olmadı sanki. Odaklı. <laughs> Ama ben oradakileri almak istiyorum. Yapacak bir şey yok, dövüşeceğiz. Atreus hazır mısın yavrum? Yapıştır.
Can't yet. Not yet.
Oh, yes, işte bu. Sistematik oksal. Bir bok vereydin bana. <coughs> Oğlum ne yaptın? Senin ağzını yırtarım.
Baba.
<laughs> Arada kaynadı. Atreus arada kaynadı.